Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Veysel Karakaş. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig'de atılmış en güzel gollerden birisi olan, hatta benim için ikonik sayılabilecek bir gol. Hangi gol derseniz Gedson'un Galatasaray'a attığı bir gol. Hatta hatırlıyorsunuz o dönemde transfer olayları falan filan vardı. Beşiktaş'a gidecekti, Galatasaray'a gidecekti. En sonunda Beşiktaş'a gitmişti. İşte Rizespor döneminde tam tam da böyle köşeden orta açacakken gol attı. Onu bugün deneyeceğiz. Bakalım kaç deneme yapacağız. Hadi videomuza geçelim. Kankalar hemen videomuza geçelim. Bence bu açı gayet uygun diye düşünüyorum. İlk denememize bakayım. Vuracak mıyım? Allah. Olmadı. Bu daha ısınma turları tabii ki. Bence atacağım. İnanıyorum kendime. Haydi. Haydi. Sol ön. Oy. Giriyordu ha. Aslında şu an bir kalede kaleci olsaydı motivasyon daha da yükselirdi.
Fenerbahçe. Mesut Özil. Dakika yetmiş beş.
Atış geliyor hissediyorum. Allah! Ucundan. Bu sefer plase deneyeceğim inşallah. Olacak. Sayılmaz değil mi?
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah. Oo.
Biraz daha yukarıdan alıyorum.
Ah be.
Ezan okunuyor, biraz bekleyelim.
Kardeş çekemedim bir.
Kardeş harbi zormuş. O adam nasıl attı ya? Tekte anasını satayım. Böyle.
Onda hem biraz şans hem de biraz ayak vardı ayak.
Bacaksız.
<laughs> Bacaksız.
Oğlum ben köşeden atamıyorum ki öyle. Ama düz karşı olsa gömüyorum.
Annenle.
Ananı sikiyim. Evet, atışlarımıza son gaz devam ediyor.
Bırak bırak Veysel valla.
Give up. I want this shit. I want this shit. Keep driving through the goddamn pain. Muscle through the pain. Muscle through the goddamn pain.
Ve başardım arkadaşlar.
Helal be. Kral. Pes etmedi. Pes etmedi, azmetmedi ve yaptı. Veysel Karakaş on yedi.
Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Bir sonraki seride sizce Süper Lig'de böyle ikonik sevinç sayılabilecek gollerden hangisi olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Sanırım on beş, yirmi, otuz tane denedim.
Ee?
Ve